Çocuğun ya. Hanımefendi. Aldım mı çocuğu? Tamam çekme beni. Vücuduna mı yetti? Gelip bana yetti çocuğu.
Buraya giremem.
Ben niye giremiyorum? Benim çocuğum içeride.
Saldıramazsın.
Ben saldırmıyorum, konuşacağım. Niye konuşamıyorum ben? Ben mağdur değil miyim? Sen beni çekiyorsun, komiserim sen ne yapıyorsun?
Gel buraya gel, buraya, buraya gel.
Dokunma, sabahtan da sesini çıkarmayın.
Bize suçluyorlar, senin anan baban gelsin buraya, senin anan baban. Şerefsiz karaktersiz. Cesaretin yoktu değil mi? Ha? Arkadan saldırma ne demek? Cesaretin varsa yüz yüze dövüşeceğiz, yüz yüze.
altı yaşında benim yeğenim var.
İçeride, içeride.
İş çıkışı dört buçuk, dört gibi işten çıktım. Özdemir A V M'ye gittim. Biraz orada oturdum. Onun arka çıkışından çıkıp otobüsüme binecektim. Arkamdan hiç tanımadığım kişiler geldiler, saldırdılar bir anda. Bir tanesi muştayla vurdu tam gözümün hizamın altından. Sonradan yukarı doğru çektiler beni. Biri de arkamdan vurdu kafama.
Peki vurmanın sebebi neymiş, sordun mu?
Video, videoyu çeken benim diye düşünüyorlar. Böyle bir iftira atılmış üstüme. Ama sadece ben okul müdür yardımcısına gösterdim videoyu, ona haber verdim.
Benim şu anda duygularım karmakarışık. Benim evladıma bunu yapan yarın başkasının evladına ne yapmaz? Ben er ya da geç adaletin temelini sağlayacağını umuyorum. Herkes cezasını çeksin. Benim çocuğumun da suçu varsa o da çeksin cezasını. Ben herkesin cezalandırılması istiyorum. Ve bunun sonuna kadar da peşindeyim. Adalet veremezse ben kendim vereceğim bunun cezasını. Bu kadar diyorum ben.
Ee,